Lütfen bu hanıma haddini bildiriniz.
Evet, Star Gazetesi'nin manşetini getirmiş arkadaşlar. yirmi sekiz Şubat'ı affetmek ihanettir diye. Ee, ama affı ve bağışlamayı bir kenara bırakın. Şu anda davanın yürümesinde bir hayli sorun olduğunu siz bize e, bütün duruşmaları takip eden belki de birkaç avukattan birisiniz.
Evet.
Belki tek misiniz yoksa?
Evet, yok, hayır, var, arkadaşlar var.
Yani var. Neyse ki var. Yani yüzlerce değilse bile birkaç tane var.
Evet, evet.
Buna da şükür. Ee, ne yapıyorsunuz orada? Siz ne için orada bulunuyorsunuz? Ne münasebette davayı takip ediyorsunuz?
Ben e, mağdurlardan bazılarının e, avukatı sıfatıyla oradayım. Bir de bu gibi siyasi davalara karşı merakım var.
Merakınız var.
Tarihe tanıklık etmek istiyorum. Nasıl sanık avukatları tarihe tanıklık ettiklerini söylüyorlar. Bu tek taraflı değil, biz de tarihe tanıklık yapmış oluyoruz.
Sizin tarihe tanıklığınız biraz e, evvelden başlıyor. Meslekte kırkıncı yıl geride kaldı.
kırkıncı yıl, evet, evet.
Rahmetli e, Üstad Necip Fazıl'ın avukatlığıyla başlayan tarihe tanıklık hikayeniz var.
Evet, evet, evet.
E, hep böyle devlet, asker, sistem, rejim, laiklik, irtica.
Evet, evet, evet.
Kaderiniz hep bunlar üzerine.
Yani bu davalara da özellikle bir şeyim var, zaafım var.
Merakınız.
E, kariyerimde bulunması beni şey yapıyor, e, memnun ediyor.
Peki e, ne yapıyorsunuz? Tekrar soruyorum. Mahkeme salonunda, yani siz e, mağdurların avukatısınız.
Evet.
Kim o mağdurlar? Nasıl mağdur oldular? Mağduriyetleri nedir?
Bu benim temsil ettiğim mağdurların mağduriyetine geçmeden evvel mahkemede kanaatimce yanlış e, gittiğini tespit ettiğim bir hususu özellikle mağdurlar için açıklamak istiyorum.
Lütfen.
Onları daha dikkatli olmaya davet edecek bir husus bu. Şimdi ta, e, davanın sanıkları yüzün üzerinde ve hepsi Ankara'da oturmuyor. Kimi İstanbul'dan, kimi başka yerden, Bodrum'dan, şuradan buradan yakalanıp tutulup götürüldüler ve Ankara'da tutuklandılar. Ankara'da cezaevinde yatıyorlar ve duruşmalar boyunca da hakim, yani mahkeme heyetiyle ve bizlerle ve kendi avukatlarıyla devamlı göz teması içerisindeler. Göz teması içerisinde. Geçen duruşmada tahliye olan sekiz tane sanığın hatırladığım kadarıyla e, çoğunluğu Her e, normal hastanelerden ve doktorlardan kendi sağlık sorunlarıyla ilgili aldıkları raporlarla tahliye oldular. Bu sağlık sorunlarını iletirken de adeta mahkemeye yalvardılar. Tahliye olmayı dilendiler. Ben ölüyorum, bitiyorum, oram hasta, buram hasta, mahvoldum, işte şeker hastasıyım, kalp hastasıyım, anjiyo olacağım, yarın yatacağım, bir üç kere ameliyat geçirdim ve hep bunları söylediler yani. Hakimler de bir insan, bundan etkilenebilir duygusal olarak. Hele hele yaşı yetmişin üzerinde ise ben de hakim olsam ben de etkilenirim. Ben kale alırım bunu. Bilinen maruf birisi derim, tahliye edebilirim. Fakat ortada mağdurlar yok. Mağduruz diyen müştekilerin hiçbirisi ortada yok. Neden yok?
Yani sanıklar mahkeme heyetiyle duygusal bir ilişkiye bir girmiş durumdalar ama e, mağdurlar yok.
Girebiliyorlar, göz temasına girebiliyorlar. E, mağdurlar neden yok? Burada bence mahkeme bir hata yapmıştır. Mahkemenin yanlışlarından birisi de budur. Mesela İstanbul'dan şikayette bulunan yüz küsür tane mağdurun ifadesini talimat yoluyla İstanbul Mahkemesi'nde aldırıyor. Hmm. Geçen hafta Cuma günü burada bulunmuş İstanbul'dan yüz kadar müşteki var.
yüz kişi burada şikayette bulundu mu? Neyse ki bulunmuşlar.
Bu yüz kadar bulunmuş ama bu yüz kadar müştekinin ha, bu müştekilerin ifadeleri İstanbul Mahkemesi'nde alınıyor.
Neyse ki bulunmuşlar. Mahkemeye bile ulaşmamış oldu sesleri.
İstanbul'da oturdukları için, ama İstanbul'da oturan tutuklu bir sanık Ankara'da kendisini yargılayan mahkemenin hakimiyle göz temasında bulunabiliyor.
Teması.
Şimdi bu mağdurlardan bir tanesi, yani İstanbul'dan şikayetçi olan mağdurlardan bir tanesi asker. Atılmış askeriyeden. Diyor ki benim eşim kapalı tesettürlü olduğu için hiç evden dışarı çıkaramıyordum. Bir gün ben evde yokken çocuğum hastalanmış. Eşim lojmandan dışarı eczaneye gitmiş, ilaç almış.
Yakalanmış.
Geri, geriye girememiş eve diyor, başörtülü olduğu için. Çocuğumun ilaçlarını getirememiş. Şimdi bunu davayı yargılamayı yapan mahkemenin hakimi işitmelidir. Onun da göz temasını kurmalıdır. Yoksa burada anlatılan ve bura mahkemesinin talimatla aldığı bir ifadeyi Ankara'da yargılamayı yapan hakim o kağıtları, zabıtları okuyarak neden anlayamaz?
Anlayamaz.
Düşünün mesela Hamlet, bir tiyatro oyunu, para oynuyor şimdi üstadın bir tiyatro oyunu veya Gergedan veya Postacı. Bunu kitaptan okumakla sahnede seyretmek arasında bir fark yok mudur? İşte Ankara Mahkemesi bütün şikayetçileri oraya çağıracaktı. Onları dinleyecekti.
Siz peki avukat olarak bunu talep etmiyor musunuz?
Ben şimdi bunu, bu bunlar tabii yargılama başlamadan önce yapılmış.
Olan şeylerde evet.
Şimdi talimatla ifadesi alınmayan daha birçok şey var, mağdur var. Çünkü geçen hafta ben burada alına...
Mağdur var ama müştekiler mi aynı zamanda?
Müştekiler işte, müşteki mağdurlar. Yani mağdur derken müşteki kastediyorum ben.
Bu yüzlerce var.
Yoksa öbür türlü mağdur yüzlerce binlerce var.
Müştekileri kastediyorum. Bu müştekilerin otuz tanesinin ifadesi alındı. Yarın devam edecek burada yine mahkeme. Ben onların yerinde olsam yarın mahkemeye derim ki ben Ankara'da bu davaya bakan ana mahkemede, yani gerçek e, bu davanın gerçek olay yerinde yargıyı yapan tabii hakim karşısında şikayetimi dile getirmek istiyorum derim.
Olay yerinde yani olayın döndüğü yerde.
Burada ifade vermem.
Peki hiç mi yok? Hiç mi yok? Ya da hayır, o mahkemede Ankara'da şu anda e, görülmekte olan davada kendini anlatma imkanına sahip olan müşteki hiç mi yok?
Mağdur müşteki. Bir tanesi bağırdı ben mağdurum diye, hemen polis çağırdı. Bak polis çağırır seni attırırım dedi mahkemenin hakimi. Ve mağdurlar sanki burada şey yapan suçlu ama sanıklara karşı son derece toleranslı, savunma hakkının kısıtlanmaması diye İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi'nin verdiği kararlar doğrultusunda hakimlerin şeyleri, mahkeme heyetinin, genel olarak Türkiye'deki mahkeme hakimlerinin bilinçleri, zihinsel yapıları Avrupa İnsan Hakları Mahkemelerinin kararları istikametinde şekillenmiş.
Suçluymuş gibi.
Aman savunma hakkı kısıt.
Tamam da müştekilerin, sanıkların durumu ne olacak?
Yani esas yani mağdurlar bu davanın kahramanı onlar, mağduru onlar, dinlenmesi gereken onlar.
<laughs>
Yalan söylüyorlarsa yalanından dolayı onlar da yargılansınlar tabii ki. İftira atıyorlarsa onlar da yargılansınlar. Ama söyledikleri doğruysa onları bir dinlemek lazım. Ondan sonra sanıklara e, geçmek lazım.
Peki efendim.
Ben kendi müvekkillerime geçeyim.
Evet.
İki kişinin avukatıyım. Bir tanesi Anadolu'da bir İmam Hatip Okulu müdürü, bir tanesi de İstanbul'da bir avukat hanımefendinin.
İkisi de hanım. Biri bir erkek, biri bir erkek, biri kadın.
Biri er, İmam Hatip müdürü erkek. İmam Hatip Okulu müdüründen başlayalım. Kendisi İmam Hatip Okulu müdürüyken bir ay önce çok güzel bir yöneticilik yaptığı için ve e, başarılarından dolayı hiç kendisinin talebi olmadığı halde Milli Eğitim Bakanı bir aylık ücretle ödüllendirmiş bu müdürümüzü.
Başarılı bir müdür.
Başarılı bir müdür. Hakikaten de başarılı. Çünkü olayın hikayesini bana anlat dediğimde çok hakaret etmeden veciz bir şekilde yazabilmiş. İyi bir yönetici. Fakat yirmi sekiz Şubat süreci başlayınca bir gün okula müfettiş adı altında kantindeki sütlerin zamanı geçmiş mi, bisküvilerin tarihi, son kullanma tarihi geçmiş mi, onları kontrol etmeye iki tane teftiş için müfettiş geliyor. Fakat cuma gün saat dörtte geliyorlar. Aa, bakıyorlar ki öğrencilerden başörtülü olanlar var, öğretmenlerden de var. Tabii bisküvileri, sütleri yazarken bunları da yazıyorlar notlarına.
Rezalet.
Derken Tugay komutanı generalden Burdur'da, Burdur İmam Hatip Müdürü, Hasan Akay müdürün adı.
Nerede oluyor? Hangi vilayette oluyor? Burdur'da.
Muhtıra gibi bir şey geliyor okul müdürüne. Eğer bin dokuz yüz doksan yedi, evet, tam evet yılı.
Yıl kaç? doksan yedi. Yani tam e, yirmi sekiz Şubat yılı.
Vay sen işte okulda başörtülü öğretmen bulunduruyorsun, öğrenci bulunduruyorsun. Bunların kılık kıyafetleri nizami kılık kıyafete döndürülünceye kadar Milli Güvenlik Hocasını göndermiyorum diyor. Çekiyor yani. Yani eğitimi engelliyor.
Bu müdüre diyor, sizin müvekkiliniz olan Hasan Bey'e.
Bu müdüre, müvekkilim olan müdüre muhtıra gibi bir yazı gönderiyor. Fakat gereği için Milli Eğitim Müdürü'ne, bilgi için valiye, yani valinin de Milli Eğitim Müdürü'nün de üstünde bir alay komutanı düşünün. Ne alakası var? Ne ala? Mesela bunu düşünün, tapu
Şu olay komutanı aslında suçlu değil mi? Şu anda bu mahkemede yargılanmayı hak eden bir açık bir suç.
tabii ki hak ediyor. Ta, tapu müdürünün böyle bir yazı yazabildiğini düşün.
Yani
Ne farkı var alay komutanıyla tapu müdürü arasında kamu görevlisi?
evet. Vali bir.
Valiye de yazmış. Kendini valinin de üstünde görmüş.
Peki o alay komutanının adı belli ve davada şu anda yargılanıyor mu?
Tabii. Yargılanacak herhalde.
Yani şu anda isimleri yok.
Yok yok. Hayır, şu anda ismi yok ama bizim şikayet dilekçemiz.
Yani kanunu çiğnediği için muhakkak yargılanması lazım.
Tabii tabii.
O da o emri kimden aldığını söyleyerek bu zinciri anlatması lazım.
Bundan sonra bu İmam Hatip müdürü hemen bir ay sonra maaş kesme vesaire cezalarıyla cezalandırılmaya başlıyor ve Burdur'un bir ilçesine ilkokula matematik öğretmeni olarak sürülüyor.
Yani ceza
Tamam, bu da emekliliği geldiği için istifa ediyor. Süleyman Demirel Üniversitesi olacak galiba. Oraya araştırma görevlisi olarak girmek üzere başvuruyor. Kabul edileceği zaman bir telefon gelme. Çünkü onun duyumlarına göre, bana söylediğine göre paşa telefon etti, seni maalesef alamayacağız.
İrticacı olduğunu ortaya çıktı.
Zaten fişlenmiş.
Fişlenmiştir bu da.
Fişlenenlerin arasında onun da adı var.
Fişlenen altı milyon kişiden biri.
Ben bir tanesi bu müdürümüz ve çok başarılı bir eğitimciyken şimdi oralarda buralarda memleketinde dolaşıyor ve ne okuyor ne yazıyor bir adam.
Ne istiyorsunuz? Şimdi Hasan Akay adına siz e, mahkemede ne istiyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Ben e, e, benim mahkemelerden istediğim özel bir istek,
Hayır, yani ne yazdınız? Sizin isteğiniz değil yani. Ne e, maksatla? Yani mağduriyetini nasıl tanımladınız?
burada bir hukuksuzluk var, burada bir haksızlık var. Bu haksızlığın gerçeğinin ortaya çıkarılmasını istiyorum. Bu, tespit etsin mahkeme bu.
Kim yaptı, niye yaptı, nasıl yaptı?
Neye yaptı, nasıl yaptı?
Evet.
Yani ceza verilmesi, hapiste yatırılmasını çok da önemsemiyorum. Gerçek ortaya çıksın. Ben gerçeği...
Size bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun.
Ee, birkaç haftadır bu programları yapıyorum.
Evet.
Hem mağdurlar, hem o dönemde çok zarar gören insanlar, hem hukukçular sizler gibi.
Evet.
Herkes aynı şeyi söylüyor. Derdimiz ceza değil, hukuksuzluk ortaya çıksın.
Hakikat ortaya.
Bu da yüksek gönüllülük.
Hakikat ortaya çıksın.
Yani bu başka insanların yapabileceği bir şey değil.
Tabii, tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
İnsanlar ceza verilmesini isteyebilirken tabii haklarıdır.
Tabii ki.
Yani bunların bedelini ödesinler, e, cezalarını çeksinler. Fakat kimse bunu söylemiyor. Hakikat ortaya çıksın, hak teslim edilsin.
Hakikat ortaya çıksın tabii. Adalete uygun biçimde. Diğer E, müvekkilem de e, İstanbul'da bir avukat hanımefendi. Hukuk fakültesini yedincilikle bitirmiş. Başarılı bir ana, e, yabancı dili çok güzel.
Süper.
Mezun olduğu sene yüksek lisansı e, devlet üniversitesinde kazanıyor.
Kazanıyor.
Birinci yıl geçiyor, tezini hazırlıyor. Her şey tam, tam jüride tezini kabul ettirecekken yirmi sekiz Şubat başına tebelleş oluyor. Ondan sonra başörtülü olduğu için jürinin önünde tezini savunamadığından dolayı bir mağduriyet yaşıyor ve sadece bir avukat olarak kalmak zorunda kalıyor.
Kariyeri orada durduruluyor.
Avukat olarak kalmak zorunda kalıyor. Avukatlık hukukçuluğun bir alt birimidir benim gözümde.
Evet.
Üst kimlik hukukçuluktur. Bu hanımefendi o yolda, o istikamette devam edebilmiş olsaydı belki şimdi ülkeye e, anlatımlarıyla, yaptığı tahlillerle, analizlerle ve hukuk alanındaki yazdıklarıyla belki büyük bir hukukçu olacaktı. Ama bir avukat olarak kalmak zorunda kaldı.
Bu aynı zamanda sadece bir mağduriyet değil, aynı zamanda bir kadın hakları ihlali bariz bir şekilde.
Tabii. Her her taraf hangi, yani bir iplik çeksen kırk yamalık düşecekler.
Ne yapıyor? E, müvekkiliniz şu anda avukatlık yapıyor.
Avukatlık yapıyor, evet.
Kaybedilmiş yılları var, kaybedilmiş zamanları var.
Tabii avukat Fatma Benli hanımefendi şu an İstanbul'da avukatlık yapıyor.
Fatma Benli, evet. Onu tanıyoruz aktivist olarak çok güçlü bir şekilde.
Evet, biri de o, evet. Bir tanesi de o, iki tane mağdurun avukatıyım ama ben kendim de mağdur sayılırım. Şöyle ki bu Haziran bin dokuz yüz doksan yedide bu şu anda on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin bulunduğu mahkemede on birinci Ağır Ceza Mahkemesi vardı.
Siz neden mağdursunuz?
Şimdiki bu yargılamanın yapıldığı salonda ben de o süreçte devam eden bir davanın yine avukatıydım. Siyasi bir davanın. Ee, duyduk ki mahkemenin hakimleri alelacele Genelkurmay'daki briefinge katılmak üzere koşup git, koş briefinglere, evet.
Ha, meşhur briefing. Siz denk geldiniz o güne.
Tabii de koşa koşa gitmişler briefing dinlemeye. Üstelik de Adalet Bakanı'nın bu briefinglere katılımlar hakkında işlem başlatırım demesine rağmen gösterme Şevket kazandı o zaman Adalet Bakanı.
O göstermelik bir şeydi tabii. Ha, Şevket kazandı, pardon.
Tabii.
Tabii o dönem, evet, tamam.
Evet, evet, evet böyle söyledi. Buna rağmen gitmişler.
Ben öbür dönem...
Şimdi e, hakimler, briefinge katılan hakimler dönünce görevlerine duruşmada ben bir dilekçe yazdım. Dedim ki siz artık bu davadaki tarafsızlığınızı, bağımsızlığınızı yitirdiniz. Çünkü burada bir briefing siz verseniz kaç tane paşayı getirebilirsiniz dinleyici olarak?
Siz de bayağı şansınızı zorlamışsınız.
<laughs> Askeriyede disiplin bozuldu, hiyerarşi bozuldu, emir komuta zinciri bozuldu. Bunun düzeltilmesi için askeriyeye briefing vermeye karar verseniz ve davet etseniz kaç tane paşayı getirebilirsiniz? Hiçbir tanesini getiremezsiniz dedim.
Siz galiba Muhammed Bey o zaman yirmi sekiz Şubat'ın oldu tam anlamamışsınız yani.
<laughs> Anlamadım.
<laughs> Böyle konuştuğunuza göre.
Şöyle.
<laughs>
Bunun üzerine mahkeme alınganlık gösterdi. Beni savcıya şikayet etti. Kendisine hakaret saydı. Bunu baroya da şikayet etti.
Dolayısıyla böyle bir yargılanma benim kendi başımdan da geçmiş. Küçük de olsa bir mağduriyet, yirmi sekiz Şubat'ın mağdurlarından biri sayılabilirim.
Evet. Ama siz zaten mağdurlarla hep hemhal ola ola zaten mağdur sayılırsınız.
Evet, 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 evet. Bunu bir mağduriyet de saymıyorum. Bence bu davanın bir adım ötesini tasavvur edebilmek lazım. Hukukçuluk biraz da tasavvur mesleğidir.
Tabii.
Bu davaların birkaç dönem sonrasını tasavvur edebilmek zor değil. Bence bunlar gelecekteki ülkemizde toplumsal büyük bir barışın sancılarıdır. Bu sağlanacak, bu olacak yani. Ciddi ve gerçek manada bir toplumsal barıştan yanayım ben.
Şüphesiz.
Bunun sağlanması buralardan geçiyor.
Ee, bunun sağlanmasının yolu tabii e, bir hakkın mahkemenin yerine gelmesi, davaların görülmesiyle ilgili bir şey.
Buralardan. Tabii ki. Buradan geçiyor.
Peki siz aynı zamanda bir sivil toplum kuruluşu insanısınız. Yani bu tür derneklerde bulundunuz.
Sayılırım. Evet.
Ee, şimdi bunu konuşmak gerekiyor Muhammed Bey. Bu e, özellikle yirmi sekiz Şubat'tan beri mağdur olan, bu hak, bu davayı sürdüren, çok sayıda eylemler yapan, zamanında çok yararlı işler yapan dernekler. E, ben mi yanlış görüyorum? Bugün dava çemberi içerisinde değiller. Davayı takip eden, davanın görülmesi için e, sivil toplum görevi e, ifa etmekte pek istekli değiller. Hı hı. Sizin arkadaşlarınız çoğu, bizlerin de tanıdığı bildiği insan.
Evet.
Neden?
Bir tanesi demin söylediğim gibi geçmişi asla anmak, hatırlamak ve hissetmek istemiyorlar, unutmak istiyorlar. Çok ciddi bir balyoz indi, indi hepimizin başına. Birincisi bu. İkincisi de siyaseten mağduriyetleri kısmen giderildi.
Hı.
Siyaset yoluyla mağduriyetleri giderince, giderilince yargı yoluyla, hukuk yoluyla e, bu hakikatin ortaya çıkmasına çıkma konusunda rahatlarını bozmuyorlar. Bir rehavet seziyorum. Fakat şunu da söyleyebiliriz ki o dönemde, yani yirmi sekiz Şubat döneminde tanklar yürütüldüğünde Sincan'da e, bir ayar verildiğinden, demokrasiye bir balans ayarı verildiğinden bahseden Paşa'nın bu sözleri bütün büyük gazetelerde manşet oldu, televizyonlarda haber oldu, günlerce tartışıldı.
Tabii yirmi sekiz Şubat'ın sloganıydı o.
Bence yirmi sekiz Şubat davası Cumhuriyet döneminin en büyük siyasi tarihi bir davasıdır. Bu davanın sonucunda toplumsal barış gerçekleşirse gerçekleşecektir.
Şüphesiz.
Ama görüyorum ki o zamanki e, darbe yandaşı medyanın, yandaş medya diye bir kavram var ya, ödünç kullanıyorum. O günkü yandaş medyanın yaptığını bugünkü yandaş medya yirmi sekiz Şubat davasına karşı göstermedikten sonra avukatlar göstermemiş, Mağdurlar göstermemiş, ne yazar? Küçük bir haber olarak okuyorum. yirmi sekiz Şubat'ta bugün şu oldu. beşinci sayfada, yirmi birinci sayfada. Yani sizi tenzih ederim, lütfen alınmayın. Çünkü siz bunu önemsiyorsunuz ve yansıtıyorsunuz da. Ee, okuyoruz da. Ama başka gazetelere düşün. Daha siz, yani en büyük mağduriyeti yaşadığını bildiğimiz e, şeyde medya mensuplarında, yazarlarda bu olaya yeteri kadar, yani yirmi sekiz Şubat'ı destekleyen yazılar, manşetler kadar yer verilmediğini de görüyorum.
İlgisizlik var.
Ama bence bir davada çok avukat olması çok önemli değildir. Bir avukat, işini iyi yapan bir avukat yeterlidir. Ama mesela Çevik Bir'in karşısında on tane on beş tane başörtülü avukat hiç sesini çıkarmadan duruşmaya katılsa, dursa yani bir duruş sergilese. Siz bizim okumamızı, avukatlığımızı engellemek istediniz ama paşam, işte biz, tarih döndü, avukat olduk, mağdurların avukatı olarak karşınızdayız der gibi bir duruş sergilese.
Buradayız. Yıkılmadık, ayaktayız.
on tane başörtülü avukat deseler ve dışarıda on binlerce mağdur var.
Deseler canım, der gibiye de deseler de.
Bu on binlerce mağdurun ciddi bir bölümü duruşmayı takip etse, çünkü o mahkeme millet adına karar veriyor. Yani mağdurlar adına, mağdurlar millet demek karar veriyor.
Evet.
Olsaydı mağdurlar bence bu tahliyeleri yapamazdı bu mahkeme. Çünkü bütün çünkü ya mesela Adnan Menderes'i kim astı? Fatin Rüştü Zorlu'yu kim astı? Diyebilir misiniz Yassıada Mahkemesi astı? Diyemezsiniz. O mahkemenin arkasında kararlı bir siyasi duruş vardı. Bu mahkemenin de arkasında kararlı bir halk duruşu olsa bu tahliyeler bence gerçekleşmeyebilirdi.
Tahliyeler bir yana, yani davanın hakikatleri ortaya çıkarma, davanın hak ettiği kapsama ulaşma meselesi.
Daha ciddi,
Yoksa
daha ciddi bir yargılamaya tanık olabilirdi. Keşke olabilseydi.
baksanıza belki bu eksiklikten dolayı ki Başbakan iki konuşmasından birinde yirmi sekiz Şubat'ın finans ayağı bilmem ne ayağı söylemek zorunda kalıyor. E yani her, evet hiç söyletilmese, hiç Başbakan'a söyletilmese e, o da işin ilginç tezahürlerinden bir tanesi.
Söylemek zorunda kalıyor. Keşke hiç söyletilmeseydi. Kendiliğinden olması lazım. Tabii, tabii ki, tabii ki, tabii.
E, yani böyle bir sivil toplum eksikliği var ki e, siyasiler e, dayanamayıp topun içerisine girme ihtiyacı hissediyorlar ki Başbakanın e, en azından bu anlamda üzerine vazife bir konu değil.
Bence de.
Buna rağmen bu yükü
Baş, başbakan olarak Başbakan olarak değil ama e, bu, bu yirmi sekiz Şubat'ın en büyük mağdurlarından birisi olarak istediğini söyleyebilir vatandaş olarak.
elbette bir en büyük mağdurlarından birisi. En büyük mağdur. Bu açıdan sonsuz hakkı var. Fakat bu yükün onun omuzuna yüklenmemesi gerekir. O anlamda üzerine vazife edilmemesi gerekirdi.
Tabii, tabii ki, tabii.
Ee, size çok teşekkür ediyorum. Konuşacak çok şey var.
Evet.
Ee, yeni yeni de açılmıştınız ama e, yine konuşuruz. Yani bu dava e, umarız hak ettiği sürede süreyi alır, hak ettiği şekilde gider. Yani hiçbir şey gizli kalmaz e, ve cevaplanmamış hiçbir soru kalmaz. Ee, İnşallah yeniden sizi konuk etme imkanımız olur. Size başarılar, kolaylıklar diliyorum. Çünkü çok değerli bir şey yapıyorsunuz.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Ee, yani bu ilgisizlik, alakasızlık e, hattında ilgi ve alakanızı esirgemeyerek, vaktinizi, enerjinizi vererek e, sizi motive eden, size e, davalar karşısında paralar veren var mı bilmiyorum. Yani bu davalar nasıl dönüyor onu da bilmiyorum.
Ya, teklif edenler oldu ama ben prensip olarak bu gibi davaların gönüllüsüyüm.
Allah razı olsun. Çok teşekkürler. Tekrar hoş geldiniz. Ee, sizi uğurlarken sevgili seyirciler ikinci bölümde, yani bundan sonraki bölümde yine yirmi sekiz Şubat e, başlığı altında e, başka konuklarım olacak. Az sonra buradayım.